Bugün size ucuz, orta, pahalı kışlık mont önerileri yapacağım. Hepsi birbirinden özel montlar ve orta fiyatlıya inanılmaz şaşıracaksınız. Fiyatlara inanılmaz şaşıracaksınız. Ama baştan söyleyeyim, VIP Moto mağazasındayız. Ben size montları önermeden siz bir mağazayı turlayın. Sonrasında gelin beni bulun. Çünkü çok güzel montlar önereceğim ama bu sadece bir öneri olmayacak. Hem fiyatlarını söyleyeceğiz, hem iç korumalarına bakacağız, hem detaylarına bakacağız. Yani bir kışlık monta ne arayıp ne aramamanız gerektiğini öğreneceksiniz. Bütün yaz cız cıbıl gezdiniz hepiniz. Böyle ekipman mekipman hak getire, kaskı bile zorla taktınız. Artık kış geldi. Birazcık birazcık ufaktan işte sabahları çıkarken özellikle akşama doğru falan soğumaya başladı. Soğuk kendini yavaş yavaş hissettirdiği için biz de ne diyoruz? Artık ekipmanlarımızı giyme zamanımız geldi. İster üşüdüğünüz için giyin, isterseniz motorda kendinizi korumak için giyin. Artık amacınız her neyse. Önemli olan aslında kendimizi korumamız ama burada da böyle hem şık olsun, hem motorun üzerinde güzel dursun, hafif su geçirmesin, yağmur geçirmesin, bizi sıcakta tutsun vesaire dersek uygun fiyatlı önerilerimizin arasında nacizane söyleyebileceğimiz markalardan bir tanesi de Prohel. Prohel markasını yazlığını da önerdik, kışlığını da önerdik. Fiyat performansı öne çıkan nacizane markalar. Artık hepimiz biliyoruz uygun fiyatta Prohel'i tercih edebileceğimizi. Kışlık modellerinde de benim tercihim birazcık daha spor olsun, daha üzerimize şık dursun dersek diye daha sliderları olan spor kesim dediğimiz bir mont. Yani hepsini uzun önermek istemiyorum aslında. Uzun uzun montlar önermek istemiyorum. Uzun mont aslında birazcık tercih meselesi. Hepimiz enduro kullanmıyoruz. Özellikle işte zaten bu montu alan kesimin kullandığı motosikletler ne scooter kullanıyor ya naked motorlar kullanıyor. Yani 250-300 cc'ye kadar kullanan herkes çoğunlukla tercih ettiği marka Prohel'den yana olduğu için orada birazcık daha kesimi böyle bel hizasında olan bir mont tercih ettim. Buradaki tercihlerimizde işte sliderların olması montumuzu şık gösteren detaylarda işte kırmızı detayları var. Siz bunu farklı renklerinde tercih edebilirsiniz. Renkte birazcık ben dikkat çeksin diye kırmızı detayları olanlarından bir tanesini tercih ettim. Montun özellikle şu boyun çıtçıtının olması şuradan girebilecek, yani boyun kısmından girebilecek soğuklar için önemli. Bir de şuradaki çıt çıtını ileri geri yapıp boynunuzun genişliğine göre de ayarlayabiliyorsunuz. Yani montunuz eğer böyle bir özelliği varsa sizde de buradaki çıt çıtı ileri geri böyle çekiştirerek, ittirerek yerini ayarlayıp boynunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani bunu kapattığınız zaman boynunuzu sıkıyorsa birazcık açmanız, çok bol geliyorsa ve rüzgar giriyorsa orada birazcık daha kısmanız gerekiyor. Tabii ki de bu mont İddiası ben sizi çok sıcak tutarım, rüzgardan korurum, yağmurdan da korurum değil. O yüzden içine bir içlik tercih etmenizi öneririm. Böyle incecik termal içlikler var. Kışın valla kat kat giyinmek değil, önemli olan ne giydiğiniz, nasıl giyindiğiniz. Kışın böyle incecik termal üzeri gömlek, tişört, svet giydiğiniz zaman bu montların içerisinde sıcacık olacaksınız. Yani biz de kullandık yıllarca bu montları, artık bu konuda tecrübeliyiz. Özellikle kışlık mont alırken içinin astarlı olması da önemli noktalardan bir tanesi. Bizi sıcak tutacak kısım bu. Astarı bir tık ince. Bunu da söyleyebilirim. Astarları montların içerisinde çok kalın yapmıyorlar. Bunu birazcık daha 3 mevsim olarak da değerlendirebiliyoruz. İçine kalın bir svet, bir de termal giydiğiniz zaman bu tam kışlık moda geçiş sağlıyor. Hava sıcak, terlemeye başladınız. Ne yapıyorsunuz? Şu fermuarlarından montunuzu açıp daha işte mevsimlik, ilkbaharlık ve sonbaharlık bir mont haline getiriyorsunuz. Özellikle saat 12, 1, 2 arasında motor kullanırken bakıyorsunuz çok sıcak, sabah erken çıkıyorsunuz çok soğuk, akşam oluyor çok soğuk. Bu ara mevsimi de geçirmek için çift kat olması bizim için önemli detaylardan. Korumalarına geldiğimiz zaman yine soft jel korumalar var. Böyle yumuşacık, hamur gibi korumalarımız var. Mont alırken parayı aslında bizim verdiğimiz nokta iç korumalar, iç korumalarına para veriyoruz. Buradaki korumalarımızın soft jel olması konfor bakımından önemli. Mont alırken sünger olmasın özellikle korumalarını, yani şöyle ellediğiniz zaman bile hissedersiniz. Şöyle kıvırdınız, yavaşça mont kendini salıyorsa içerisinde soft jel korumaları vardır. Level 1 ve level 2 olarak onda da gelirsiniz ve etiketlerinde çoğunlukla hangi şey olduğu, koruma seviyesi olduğunu görebilirsiniz. Buraya da zaten soft jel korumasının olduğunun etiketini koymuşlar. EC 1621 sertifikası var. Level 1 ve level 2 koruma %100 su geçirmez demiş. Montların %100 su geçirmesi sağanak yağmurda işe yaramıyor, yağmurluk haricinde. Ama eğer bir yağmurda böyle çiselemeye başladıysa zaten su geçirmiyor. Yani direkt içerisine su almıyor. Bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi de korumalarıyla. Bakalım sırt korumamız var mı? Evet, sırt korumamız var. Her montta görmediğimiz şeylerden bir tanesi sırt koruması olması. O yüzden alınabilecek fiyat performans montlar arasında Prohel birinci sırada. Buna farklı mont markalarını gösterebiliriz ama şık ya, güzel ya. Hani montunu giydiğin zaman, motora bindiğin zaman motorcu gibi hissediyorsun ya. O yüzden 5999 TL'ye Prohel'in bu montunu satın alabilirsiniz. Orta segmente geçeceğim bundan sonra. Orta segment birazcık daha böyle bir anda zıplamış gibi olacak ama çok şaşıracaksınız orta segmentteki montlara. Birazcık daha bütçe ayırabiliyorsanız, şu tarzda Prohel gibi bir montunuz varsa ve bunun üzerine bir mont almak istiyorsanız, birazcık seviyesi artsın, işte korumaları artsın, dikiş kaliteleri, kumaş kalitesi birazcık daha artsın derseniz orta segmentteki montlar sizi çok şaşırtacak. Ben çok şaşırdım çünkü. Oraya geçelim hemen.
Orta segmenti Alpinestar'ı gördüğünüzde şaşırdınız. Ben de şaşırdım. Çünkü biz bu bayağı fiyatında iddialaştık. Birimiz dedi ki 10.000 TL, birimiz dedi ki 14.000, birisi dedi ki 18.000. Fiyatını en son söyleyeceğim. Ama fiyatına gerçekten çok şaşıracaksınız. Çünkü Alpine dediğimiz zaman orada biraz daha böyle fiyatlar üst segmente geçiyor, fiyatlarımız artıyor falan ya. Orada böyle bir şey oluyoruz. Acaba fiyatı pahalı mıdır? Orta segmente koyduğuma göre o kadar da pahalı değil. Ama görseline bakacağız, tekniklerine bakacağız. Bu mont aslında motosiklet montu gibi hissettiren ama tam motosiklet montu gibi görünümüne sahip olmayan. Hani böyle sliderları olmayan, işte motor körükleri arkasında işte heybesi gibi birçok detayını işte anlarsınız ya, işte spor çizgileri bilmem nesi, yani çok racing durmayan bir mont olduğu için bunu hem günlükte kışlık mont olarak hem de motosikletin üzerinde de bir motosiklet mont olarak kullanabilmeniz açısından çok şık olduğunu düşündüğüm için orta segmente koymak istediğim mont aslında bu. Arkamda çok güzel montlar var ama onlar işte çok race hissettirdiği için öyle bir mont istiyorsanız tabii ki de diğer modellerine bakabilirsiniz ama ben hem günlük hayatımızda da montlarımızı kullanabilmemiz, işe gidiyorsunuz, ben mesela buradan motoruma biniyorum, toplantıya gidiyorum. Toplantıya da aynı montla katılmak zorundayım. Artık hava soğuk. Bir yere gidiyorum, AVM'ye uğramam gerekiyor, alışverişimi yapmam gerekiyor ya da arkadaşlarıma kahve içmeye gidiyorum. Yine motosiklet montum üzerimde oluyor. Orada da artık böyle çok motosiklet motosiklet hissettirmeyen ama günlük hayatımıza da entegre edebildiğimiz montlar bizim için önemli olan noktalarından. Bu mont da bana öyle hissettirdiği için size aslında orta segmentte iki tane önerim olacak. Bir tanesi bir tık daha fiyatı farklı. Orada da dizayn hiç motosiklet montuna benzemiyor ama işte koruyucu özelliği, kumaş yapısı ve iplik yapısı yine sürtünmeye, darbelere ve bizim işte ısıya karşı koruması bakımından başarılı montlar. Şimdi bu montlarımızın önemli noktası, bu montları aslında fiyatını farklı kılan işte Rebelhorn, Alpinestars, biraz önce önerdiğim gibi Prohel markalarının aslında fiyatlarını birbirinden farklı kılan şeylerden bir tanesi. Önce marka bilinirliği zaten ama ikinci olarak iç korumaları, iplik kalitesi ve iplik kumaş kalitesi burada farklı olan. Motosiklet montlarının iplikleri böyle daha özel bir iplikten oluşuyor. Yani bizim kıyafetlerimizde kullanılan iplikler değil de sıcaklığa yanma derecesi yüksek olan ipliklerden oluştuğu için fiyatları arttıran noktalar bunlar. Uygun fiyatlı bir mont kullandığınız zaman atıyorum 200-300 derece sıcaklığa kadar sizi koruyabilirken race makinelerde, Özellikle işte 1000 cc üzerinde motor kullanıyorsanız, 600 cc üzerinde bir motor kullanıyorsanız, yüksek süratlere çıkıyorsanız montunuzun levelini de öyle bir şekilde artırmanız gerekiyor. Çünkü yaptığınız sürat arttıkça yerde süründüğünüz zaman başınıza öyle bir şey gelirse, ki gelmesin zaten, kaza bela olmasın. Ama orada sıcaklık da asfaltın üzerinde arttığı için ipliklerin o sıcaklık derecesinde yanmaması, açılmaması ve parçalanmaması lazım. Bu noktada işte fiyatlarını etkileyen montların kriterlerden birçoğu da bunlar. Montumuza gelelim, montumuzu anlatalım. Önde birazcık daha gömlekvari, oduncu gömleği tarzında bir stili var. İki tane büyük cebi var, cırt cırtlı. Özellikle bakın içe doğru katlandığı için yağmur yağarsa buradan içeriye koyduğunuz şeyleriniz, eşyalarınız, ruhsatınız, telefonunuz su geçirmesin diye şu şekilde içeri katlanıyor. Kumaş kalitesi zaten çok güzel. Bu detayları da montu daha böyle günlük hale getirmiş. Yine fermuarlı cepleri var ama ceplerin birleşim noktalarındaki şu detayı yine içine su geçirmemesi için bayağı da derin bir cebi var. Altta farklı cepleri var. Onlar da yine cırt cırtlı artı fermuarlı. Bu noktaları da yine yağmur ve su geçirmemesi için. Yani çok fazla göz, erkekler özellikle çok daha cepli montları kullandığı için güzel detaylarından. Rüzgar ve yağmur geçirmemesi, şuradaki çıt çıtların altına ekstra koyulan kumaşlar bu montun buradan esnememesi için yapılanlar. Birazcık dikiş ve kumaş biliyorsanız şu parça zamanla siz o cırt cırtlar aç kapa aç kapa aç kapa kumaşlı bir esneme oluyor. Esneme olmaması için özellikle çift kat dikişler, ekstra parçalar koyuluyor ki uzun yıllar siz bir mont aldığınız zaman 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl montunu kullananlar var. İşte buradaki detaylardan kaynaklı. Şu detayları montun fiyatını arttıran detaylarından. Rüzgar geçirmesin, su geçirmesin diye de şu altındaki ekstra kumaşı koyuyorlar. Yani şunu üst üste koyduğunuz zaman fermuarını, bir de bunu koyduğunuz zaman şu aradan hem ne rüzgar geçiyor ne de yağmur geçiyor. Bunu böyle katlıyorsunuz. Bir kat, burada iki ve burada üçüncü katı. Bunlar bizim baktığımız detaylardan. Biraz önceki iç astarımıza ince demiştik. Alpin'de de ince. Bunları daha ince kumaştan yapıyorlar. Çok böyle bunaltmasın, sıcak olmasın, dört mevsime ayak uydurabilsin diye. Yine çıktınız, öğlen oldu, hava ısındı. Daha bu file gibi kalan kısmı kullanabiliyorsunuz. Bunu çıkartıyorsunuz, çantanıza koyuyorsunuz. Akşam oldu, işten çıkıyorsunuz ya da bir yere gidiyorsunuz. Hemen montunuzun içerisine fermuarladığınız zaman kışlık bir monta dönüşüyor. Zaten etiketinde de diyor ki ben her koşulda çok iddialıyım. Modelini de söyleyeyim buraya. Dry Star. Güneşli havada da kullanabilirsin. Kar kışta da kullanabilirsin. Yağmurda da kullanabilirsin beni.
Rüzgarda da kullanabilirsin. Yani 4 hava şartına 4 mevsimde geçiyor ama İzmir gibi bir yerde yaşıyorsanız bunu yazın kullanma ihtimaliniz yok. Ben hep montları 3 mevsim olarak değerlendiriyorum. Çünkü hep bir file monta yazın ihtiyaç duyuyoruz. İçindeki diğer detaylarına bakalım isterseniz. Yine içinde gizli cepleri var. Hem astarının gizli cebi var hem de astarını çıkardıktan sonra kullanabileceğiniz ekstra gizli cepleri var. Bellerindeki fermuar detayları bazen montların dikkatinizi çekiyordur. Bu montun şu ekstra parçası ve fermuarı bu monta uyumlu bir pantolon alırsanız pantolonların da motosiklet pantolonlarında da fermuar yeri olur. Birbirine birleştirirsin. Belin açılmaz, rüzgar girmez. Kış aylarında özellikle şöyle oturuyoruz birçoğumuz. Motorumuzun pozisyonuna göre daha çok öne doğru eğilmemiz gerekiyor. Eğildiğimiz zaman belimiz açılıyor. Oradan yediğin soğuk var ya, oradan yediğin soğuk. Garanti hastasın. Montun arkasına geleceğim. Montu ekstra farklı bir özelliği var. Yine soft shell korumaları var. Şöyle yumuşacık yumuşacık soft shell korumaları var. Sırt koruması yok. Ama şuradaki sürprizini göstereceğim. Biz bu yakayı açıyoruz. Şimdi günlük hayatta da kullanıyoruz diyoruz ya, günlük hayatı da entegre etmemiz lazım. Yağmur dedik, çamur dedik, rüzgar dedik. Buradan ne çıktı karşımıza? Su geçirmez bir şapkamız çıktı, kapşonumuz çıktı. Bunu giydikten sonra hatta üstüme giyeyim göstereyim size. Neden göstermeyeyim ki, değil mi? Şöyle bir büyük gelecek muhtemelen bana ama sizin görmeniz için şöyle giydim montu. Normal günlük bir şeydeyiz. Hayattayız. Motorumuzdan indik. Yağmur başladı. Motordan bir yere gidiyorsunuz dışarıya. Şöyle. Ne yaptınız? Hoppa. Hemen kapşonunuzu geçirdiniz. Artık kafanız da ıslanmıyor montla. Su geçirmez özelliğinin bir artısı da işte o yaka kısmında bir gizli şapkası olması. Şöyle göstereyim size. Montun uzun olması kış aylarında özellikle belinizi kapattığı için oradan gelecek soğuğu da engelliyor. Montun fiyatı peşin alımlarda 9800 TL. Şaşırdınız değil mi? Biraz önceki montumuz 5999 TL'ydi. 9800 TL'ye peşin fiyatına bir Alpin alabiliyorsunuz. Bence çok da şık bir mont. Biraz daha günlük hayatıma entegre etmek istiyorum. Hiç motosiklet montu gibi durmasın. Üzerinde böyle Alpin Alpin yazmasın, bağırmasın istiyorsanız öyle bir mont önereceğim ki bayılacaksınız bence. Günlükte de kullanabileceğiniz çok şık bir mont öneriyorum size. Çok kışlık kışlık bir mont değil. Bunu 4 mevsim olarak da düşünebiliriz. Bunu yazın da kullanabiliriz, kışın, sonbaharda vesaire. Ama işte kışın giyerken bir içine ekstra bir şeyler daha istiyor. Ama görsel çok şık. Alpinestars logosu da burada çok küçük bir şekilde, yani üstünde nasıl motosiklet montuyum ben diye bağırmıyor.
Detayları da çok güzel. İsminden de zaten belli olduğu üzere garaj motoru, garaj jaket diye geçiyor. Yani birazcık daha old money tarzı var üstünde. Zamansız bir mont. Ben bu böyle artık bu sene, hatta 2-3 seneden beri Türkiye'de de çok popüler olmaya başladı. Çok fazla marka yaptı bunu. Böyle jean tarzında, jean montlar tarzında işte daha şeyler de oldu. Hoodie'ler, hoodie tarzında işte montlar moda oldu artık. Yeni yeni gündemimize artık günlük hayatımıza da adapte edebileceğimiz motosiklet montları girdi. Onlardan en güzel örneklerinden bir tanesi de Alpine'in bence montu. Yine soft shell korumaları var. Sırt koruması yok. Alpine'in birçok montunu zaten sırt koruması göremiyorsunuz. Ekstra olarak bunu sizin satın almanız gerekiyor ama sırt koruması yerleri hazır. Ceplerindeki bu çıt çıt detayları da çok güzel. Yani üzerinize bir gömlek giymişsiniz gibi, bir de kumaşı yumuşacık. Yani böyle esnek bir kumaş istiyorsanız, birazcık üzerinde böyle bol salaş dursun, günlük hayatımda da çok rahat kullanayım diyorsanız böyle alt cepleri de çıt çıtlı. Bir rahat eşya alabileceğiniz kadar yer var. Şöyle çıt çıt detaylarını da göstereyim size. Böyle çıt diyorsunuz. Tamam. Fermuarı bile bu tasarımı destekler nitelikte. Şöyle için kısmını da göstereyim size. Ne terletir ne üşütür. Böyle içinde de böyle güzel, rahat, yumuşak bir astarı var. O böyle gördüğümüz motosiklet montlarındaki o delikli astar gibi değil de normal bir motosiklet montu dışında giyebileceğiniz montların içerisinde gördüğümüz astar yerleri var. Burada yine pantolonlarımızı asabileceğimiz kısımlar var. Yani pantolonunuzun şu kemer kısmı ile birleştirmek istiyorsanız şuradaki bunları buradan geçiriyorsunuz ve pantolonunuzda montunuz bir arada duruyor. Ya da bunların işte pantolon askıları var içine sonradan satılan, onlarla birlikte kullanabiliyorsunuz. Ben bunları çok seviyorum. Günlük hayatınızda toplantılarınıza motosiklette katılıyorsanız, sürekli bir montla birlikte bir yere git gel yapıyorsanız bu tarzda montlar sizin için daha uygun montlar oluyor. Fiyatını da söyleyeceğim bu arada. Ben bunu çok beğendim. İsterseniz bir de üstümde giyeyim. Giyeyim ya. Niye giymiyorum ki? Bir de üzerinde görün. Orada da size fiyatını söyleyeyim. Tabii bana göre değil hiçbirisi. Fiyatı şu an 15.300 TL. Cruiser motor kullananlar bu montu çok sever. Günlük hayatında montla devam edenler çok sever. Her segmente mont önermeye çalışıyorum çünkü böylesini seven de var. Motosiklet montu montu dursun isteyenler de var. Her isteğe hitap edebilecek kışlık montlar önermeye çalışıyorum sizlere. Süper Sport kullananları unutmadım tabii ki de. Orada da yine orta segmenti önereceğim çok şık bir kışlık mont var. Süper Sport kullanıyorsanız bunu çok seversiniz. Buradaki logosunun siyah hali falan da var. Slider'ları da bence çok şık. Rebelhorn markasına ait bir mont. Yine Rebelhorn'un logosunu montun birçok yerinde görebiliyoruz. Montumuzun detaylarını asalım, şöyle bir bakmaya başlayalım.
Şu tarzdaki kesimleri çok seviyorsanız eğer, birazcık daha dar kesimli olsun, daha spor olsun derseniz özellikle deri mont önermedim. Yazlık, kışlık 3 mevsim, 4 mevsim rahatça kullanabilmeniz için şu şekilde de göstereceğim iç kısımlarında. Kol detayları çok güzel. Racing motor kullanıyorsanız kol detayları birazcık daha şu şekilde duruyor. Montta da görünüyordur. Şu şekilde duruyor. Çünkü siz motorları bu şekilde kullandığınız için daha çok kol kesimleri de ona göre. Yani günlük hayatta kollarınızı aşağıya saldığınız zaman buralardan kasma yapıyorsa montun kesiminden kaynaklı olarak yapıyor. Yani montu eğer böyle bir şey alıyorsanız veya racing motor kullanmıyorsunuz, süper sport bir motor kullanmıyorsanız çok rahat edemezsiniz. Mesela böyle kullandığınız, şöyle kullandığınız bir motorunuz varsa bu tarzdaki kol kesimine sahip montları tercih etmemeniz lazım. Daha süper sport kullanıyorsanız orada rahat edersiniz. Çünkü onların gidon açılarıyla diğer motorların gidon açıları birbirinden farklı. Bunlar da süper sport motorlara göre tasarlanmış montlar. Cep detaylarına bakalım. Şuradaki yan detaylarındaki kıvrımlarını ben çok beğendim bu arada. Birazcık daha spor bir hava katmış. Bu böyle köpek balıklarının yanındaki yüzgeçleri mi denir? Yanında böyle şeyler olur ya. Solungaçları. Onlar gibi duruyor. Cep detaylarımız yine fermuarlı. Bir de içini açıp bakacağım. Göğsünde de yine fermuarlı cepleri var. Yağmur geçirmez bu tarzdaki montlar. Kolay kolay su geçirmez. Çok sağanak yağmurda kalmıyorsanız eğer. Çünkü bir benzeri bende de var. Hem Rebelhorn'un var hem Revit'in var. Kışın çok kullanıyorum. Yağmurda da gidiyorum. Yağmurda mesela kendime çok güveniyorum o konuda. Kolay kolay yağmur suyunu geçirmiyor ama böyle aşırı sağanak yağmurda kalırsanız, saatlerce sürüş sürmek zorundaysanız bir yerden sonra artık almaya başlıyorlar. Bir de iç detaylarına bakalım. Yine diğerinde söylediğim gibi şunların çift fermuarlı olmasını seviyorum. Astar ile birlikte ayrıca bağlayabiliyorsunuz böyle. Bunu çift katlı yaptığınız zaman minimum rüzgar ve minimum yağmura maruz kalıyorsunuz. Şurada da iç astarı var. İç astarını yine fermuarla çıkarıp normal günlük bir mont haline getirebiliyorsunuz. Şöyle de isterseniz giyeyim, bunu da göstereyim. Şey diyeceksiniz, hiçbir montun bedenini kendine göre seçmemişsin. Hep büyük büyük giydim montları. Orada birazcık artık erkek özelinde gösterdiğim için biraz büyük seçtim. Yani videoda rahat gösterelim diye. Şöyle göstereyim size. Arkasını da göstereyim. Siz rahatça görebilin. Tabii bir erkek bedeninde bu daha güzel gözükecektir ama ben de birazcık atıl durdu. Ama çok rahat ve çok konforlu bir mont olduğunu da söyleyebilirim. Hemen montumuzun fiyatından da bahsedeceğim. 13.600 TL'lik de bir fiyatı var.
Bence bu mont özelinde çok başarılı. Zaten bir kere bir para verdikten sonra bu montları uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Çok acayip bir montla birlikteyiz. Böyle siz eğer kışın uzun yolculuklar yapıyorsanız, yaz kış ben motor kullanmaktan vazgeçmeyeceğim diyorsanız, soğuğu da seviyorsunuz, ben soğuk iklim insanıyım, hiç de üşümeyeceğim, yağmur, çamur, rüzgar beni etkilemez, ben her zaman 12 ay motorun üzerindeyim diyorsanız bu mont sizin için mont. Tam yatırımlık bir mont aslında. Yani verdiğiniz her kuruşun fazlasıyla karşılığını alabileceğiniz bir monttan bahsediyoruz. Zaten kumaş kalitesi en üst seviye, koruma seviyesi en üst seviye. Montun içinden de öyle detaylar çıkacak ki bir montla aslında çok monta sahip olacaksınız. 3 layer'lı bir mont aslında. Yani 3 katmanlı bir montumuz var elimizde. Şu şekilde açtım, gösterdim. Bunu yaz aylarında da uzun yolculuklar yapacaksanız, eğer gittiğiniz yerlerde iklim çok değişiyorsa, atıyorum yazın aşağıdan çıktığınız dağ tepe geziyorsunuz, iklim farkını bilirsiniz. Aşağısı atıyorum 30 derecesi, yukarı çıkınca 20 derece oluyor. O aradaki bir 10 derece fark yapıyor. Öyle bir yolculuktaysınız bu monttan maksimum verimi alabilirsiniz. Havalandırma delikleri çok fazla ve havalandırmalarını da takabileceğiniz pin lock gibi yerler var. Neymiş? Fit lock, fit check mi? Fit lock yazıyor üstünde. Şu şekilde açıyorsunuz. Fermuarını kapatıyorsunuz. Burası artık su geçirmez, rüzgar geçirmez ve yağmur geçirmez bir mont oluyor. Yazın sıcakladınız. Ne yapıyorsunuz? Hemen bu cepleri açıyorsunuz. Buralara tutturuyorsunuz. Zaten mıknatıs da hemen yerini buluyor. Buradaki ceplerini açıyorsunuz. Şu şekilde cırt cırtlı. Fermuarını açtığınız zaman içeri doğru bunu ne yaptık? Şöyle kıvırdık. Ne oldu? Yazlık bir monta dönüştü aslında montumuz bir anda. Buraya da aynı şekilde yapabiliyoruz. Şuraları kıvırıyoruz. Bak buraya kıvırdık. Buraya taktık. Yine fermuarın altından rüzgar geçirebilir bir kumaş elde ediyoruz. Yani montumuz bir anda hem yazlık hem kışlık hem ilkbahar hem sonbaharlık bir mont haline dönüştü. İçeri geldiğimiz zaman yine her yer fermuar, fermuar, fermuar. Zaten üzerinde bir sürü cebimiz var. Kollarımızda ekstra hava alabileceğimiz alanlarımız var. Buraları açıyoruz, buraları açıyoruz falan. Her yerden hava alıyoruz. Bunları kapattığımız zaman da artık rüzgar geçirmez, yağmur geçirmez bir mont elde ediyoruz. İçeri geldiğimiz zaman bir katmanımız var. Bu katmanımız bizim hem yağmurdan hem rüzgardan koruyacak o katman. Bunu çıkartıp montun üst kısmını, bunu ayrıca da giyebiliyorsunuz. Bunu montun içinden çıkartıp üzerine de giyebiliyoruz. Ne oluyor? Bu montumuzun bir anda dış yağmurlu haline geliyor.
Bir kat daha içeri geldiğimiz zaman da bildiğiniz normal günlük hayatımızda giydiğimiz incelik böyle şeyler vardı ya, şişme montlar. Böyle ince olur ama onlar hafif olur. Onlar gibi bir mont haline geliyor ve kendi cebi falan da var, yani böyle bağımsız olarak. Bir yere gittiniz, bir seyahate gittiniz, motorunuzu park ettiniz, motorunuzdan işte montunuzla çıkardınız. Gittiğiniz yer çok sıcak ya da çok soğuk bir yer değil ve günlük olarak da orada devam edeceksiniz artık. Yani ya da bir otele gittiniz, montu çıkardınız, iç ceketini giyiyorsunuz üzerinize ve devam edebiliyorsunuz. Yani normal hiç anlamaz yani. Bilmeyen bir insan bunu montun içinden çıktığını anlamayacak derecede bir mont. Normal günlük hayatımızda giydiğimiz montlar gibi ama aslında bu montun içerisine entegre. Bu da bizi ekstra sıcak tutacak olan katmanı. Hem normal hayatımızda kullanıyoruz, hem bu montu yağmurluk olarak kullanıyoruz, hem bu montu motosiklet montu olarak kullanıyoruz, hem yazın hem kışın kullanıyoruz. Aslında bir monttan maksimum verimi alabiliyoruz 3 katmanlı olduğu için. Arka kısmına gelelim. Yine soft jel korumalar var. Kollarında, dizlerinde ve dirseklerinde. Yine sırt kısmına geldik. Şu şekilde açtığımız zaman yine havalandırmalarımızı kullanabiliyoruz. Burada ekstra bir şöyle fermuarlı çıt çıtlı bir cep alanımız da var. Şöyle açtık. İçerisine ekstra, belki yağmurluğunuz var ve ekstra bir yağmurluk daha taşıyorsunuz ya da başka bir şey taşıyorsunuz. Onları da koyabileceğiniz alanlarınız var. Bel kısmından ayarlanabiliyor. Yine bel kısımlarını açarak da rüzgarlandırma, havalandırma kısımlarını açabiliyoruz. Bizim bir monttan maksimum verim alacaksanız, uzun yol yapıyorsanız aradığınız mont bu olabilir. Çünkü üretim yerlerine bakmamız lazım motosiklet mont alırken. Orada size bir trink verebilir. Yani Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da yani daha soğuk olan iklimlerde en çok satan montlardan bir tanesi de bu. Rebelhorn markasını belki çok bilmiyorsunuz ama ben videolarda üstüne basa basa söylemeye çalışıyorum. Fiyatına göre maksimum performans alabileceğiniz bir marka olduğu için bunu da sizin hayatınıza entegre etmeye çalıştığım bir marka. Bir sürü mont var burada bu arada. Kışlık montlarda birazcık biz inceledik, sık dokuduk, birazcık işte race aldık, daha uzun aldık, daha günlük bir mont gibi aldık, biraz daha işte gömleğe benzeyen bir mont da önerdim size ki kendinize en uygun montu bulabilmeniz için. Hemen size bunun bir de fiyatını da söylüyorum. Fiyatı 34.000 TL. Tabii ki de peşin fiyatı. Bunların üzerine Rhino indirim kodumuz var. Siz kendinize uygun montunuzu bulduğunuz zaman gidiyorsunuz VIP Moto mağazasına ya da vipmoto.com'a. Rhino 10 koduyla birlikte indirimli bir şekilde alışverişinizi de yapabiliyorsunuz. Kendiniz belki daha spor bir mont istiyorsanız aradığınız montu da burada bulabilirsiniz. Daha uzun bir mont istiyorsanız aradığınız mont da burada olabilir. Kask, eldiven, mont, pantolon artık her şeyi tek mağazada bulabiliyorsunuz. Artık ben bunu da size söylemeyeyim. Daha önceki videolarda da defalarca söyledim. Çok başarılı bence. Bu segmenti birazcık inceledik, sık dokuduk, azalttık Şeyler ama sizin merak ettiğiniz bundan sonra şunu da söyle, bunu da öner. Kışın işte kullanabilecek pantolonlar çekebiliriz. Yağmurluklar ve ekipmanlar da çekebiliriz. Ne istiyorsanız yorumlar kısmından sormayı ve video fikri önermeyi de unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.